Sevgili öğrenciler, bu soruda Dağlık Karabağ hakkında bilginiz ölçülmek istenmiştir. Sorumuz Dağlık Karabağ'ın hangi iki devlet arasında sorun oluşturduğudur. Doğru yanıt Ermenistan ve Azerbaycan'dır. Ermenistan ile Azerbaycan arasında Dağlık Karabağ sorunu 1 milyon Azerbaycan vatandaşını mülteci durumuna düşürmüş ve Azerbaycan topraklarının %20'si Ermeni işgaline uğramıştır. Türkiye, Dağlık Karabağ sorununun çözümü konusunda her zaman Azerbaycan'ın yanında yer almıştır. Ancak bu süreçte çok vahim bir katliamla yaşanmıştır. Adı Hocalı katliamıdır. 26 Şubat 1992'de Rus askerleri tarafından desteklenen Ermeni güçlerinin Hocalı'daki yaptığı katliamda 613 kişi katledilmiştir. Hocalı katliamı ile 1 milyon Azerbaycan Türk'ü işgal edilen topraklarından göç etmek zorunda kalmıştır. Bu topraklar hala Ermenistan işgali altındadır.